Artık zayıf bir kız oldum hayatım. Arkadaşlar ben bunlardan nefret ediyorum. Denemek için giyeyim dedim. Çok yakıştı ha. Ben böyle bir atkı öreyim kendime. Bayıldım. Çok güzelim Aydın. Oğlum çok zengin duruyorum ha. Merhaba. Nasılsınız? Bana bakıyor. Kıyafet denemeleri yapıyorum. Biraz önce gördüm birkaç tane. Yani deri ceket istiyorum. Ama hiçbir deri ceket gibi değil. Arkadaşlar şu ayakkabılar hoş değil mi? Bir yandan hoşuma gidiyor. Bir yandan da önünün kare olmasına gıcık oluyorum. Kesinlikle bir şey alırsam bordo. Çok güzel. Baksanıza. Buradan bakın. Çok güzel. Dokunamıyorum. Bildiğin dokunamıyorum. Ay Aydın bir şey diyeceğim. Prensese benzemedim mi?
Çok.
Bu arada bu da 42 beden. Ve bana biraz bol geldi. Ben krem rengi daha fazla kıyafet kullanmalıymışım, onu anladım. Bu ne?